Güzel. Oo, oh, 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 oh.
Bundan sonra benim mekanımdan başka hiçbir mekanda çalışmayacaksın. Tamam mı lan Mahmut?
Kestik! Kestik! Mahmut abim! Harikasın abim, muhteşemsin. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Vallahi gözlerim dolu ağlayacaktım ya. Türk sinema tarihini yeniden yazıyorsun abi, bravo.
Ya ne sineması ne halale bağlamaya bak, şeye bak. Millet bize götüne güler ya.
Abi sen şimdi tam şey yap hayal edemiyorsun. Montajda toplayacağız hepsini, merak etme. Çok iyisin abi. Bravo ya.
Öleceksin ulan Mahmut, öleceksin.
Kestik. Kestik. Mahmut abi sen daha önce hiç elektrikle işkenceye uğramadın mı ya? Ha? Sana hiç elektrikle işkence yapmadılar mı? Bu nedir böyle halay çeker gibi? Ha? Hayret bir şey ya. Şunu iyice titresene abi bak. Titre. Gerekirse ayaklarını falan da titre. Sen de daha sert oyna abicim ya. Öleceksin Mahmut. Öleceksin. Gözlerin içine bak.
Tamam hocam.
Ya kardeşim ben sanatçıyım. Hayatımda nerede işkence gördüm ya? Sanatçı adam işkence mi görür?
Abicim sen değil ama halkımız işkence görmek istiyor. Halk işkence istiyor. Acı istiyor. Gözyaşı istiyor abi.
Benim üzerimde mi deneyeceksin gözyaşını?
Herkes ağlayacak, ağlayacak abi. Hadi gözünü seveyim. Güzel titre abi. Hadi abicim unutma dediğimi. Evet. Üç, iki.
Öleceksin ulan Mahmut, öleceksin. Oğlum Mahmut'un sevgilisini öldür. Emrediyorum sana.
Kestik.
Evet, kestik.
Gülay'cığım, Gülay'cığım bebeğim muhteşemsin. Harikasın. Ben böyle bir şey görmedim. Zambağım benim. Meryl Streep'im benim. Sen Hollywood'da olsan var ya, Meryl Streep kim derler, bütün filmlerde sen oynarsın.
Birader sen hayırdır ya? Hocam bu kim?
Ya önemli değil bir arkadaş o konuk.
Senin diğer kolunu da ben kırarım.
Yok ya. Herkes de monitörün arkasında hocam, böyle olmaz.
Neyse neyse. Aa, evet abi işimize bakalım. Gülay'cığım şimdi tamamen o güzel gözlerine odaklanacağım. Tamam arkadaşlar doluyoruz bak böyle. Ona göre oyna.
Evet duydunuz. Kamera hazır mı? Ses.
Evet.
Üç, iki, bir, oyun.
Dol abi göze dol. Hadi abi hadi abi daha ne bekliyoruz ya? Vallahi bu ışıkçılar yedi bitirdi bizi ya. Para akıyor abi para. Ne?
Hocam bu ajans bizi patlattı.
Ne oldu kızım ya? Ne oldu gene?
Mahmut abinin dublörü yok, gelmemiş. Son dakika mesaj atmış. Beni askere aldılar diyor.
Bu nasıl bir iş ahlakı Kuntis? Bu nasıl bir iş ahlakı? Ya gören de orada vatan kurtarıyor sanacaklar ha.
Hocam teknik olarak kurtarıyorlar aslında.
Hocam nasıl yapalım?
Ne bileyim kızım ya, son anda olur mu bu ya?
Sait gel gel bakayım gel.
Buyurun hocam.
Oğlum sen kurgucu olmasaydım ne olmak isterdim dediydin.
Oyuncu. Ama kısmet olmadı işte.
Oldu oldu. Kısmet oldu. Sana çok güzel bir rol ayarladım oğlum.
Vallahi mı?
Evet. Rolü kaptıktan sonra ajanlık faaliyeti falan yok ha. Tamam mı?
Tamam hocam.
Söz mü?
Söz.
Bak alırım rolü geri ha.
Vallahi. Söz.
Buradan hiçbir laf dışarı çıkmaz.
Çıkmaz.
Hiç, tamam mı?
Söz.
İyi. Lan Sait, tipin off Sait. Yani biraz salak tipi var sende ama halledersin. Tam sana göre.
Bundan sonra benim gazinomdan başka hiçbir gazinoda çalışmayacaksın. Tamam mı lan?
Vur! Daha gerçekçi vur. Al oğlum sen de, al yumruğu. Vur! Kestik! Kestik! Mükemmel, mükemmel. Harika, muhteşem oynadın.